Kadın Ciğerinin Anatomisi kitabının ilk makalesi Kadınları Anlamak. Kadınları anlamanın ne denli zor olduğu yönünde hurafeler vardır. Hatta zorluğunu bırakın, sürekli kadınların anlaşılamaz olduğu empoze edilir. İstenir ki kadınları anlamaya, çözmeye kimse kalkışmasın, fazla kurcalamasın. Kadınları sadece sevin ve istediklerini verin, sorun çıkmasın diye de belirsiz bir dayatma vardır. Kadınlar kadınsal kodlarının çözülmesini pek istemezler. Özellikle iktidar ve menfaat sahibi kadınlar bunun her zaman önünü kesmeye çalışmıştır. Bu konuda çok şiddetli bir şekilde defans yapmalarının yanında ofansif oynayarak savunmayı erkeklerin sahasına yıktıkları da olur. Sürekli baskı gördükleri ve ezildikleri yönünde kara propaganda yapan kadın diasporası pek çok alanda çaktırmadan erkeklere karşı muazzam üstünlük sağlamıştır. Kadınların tarih boyunca erkekleri sürüm sürüm süründürdükleri, birbirine kırdırdıkları, ezim ezim ezdikleri, zor durumda bıraktıkları, acı çektirdikleri, zarara ziyana uğrattıkları, felakete sürükledikleri, bu kadarını gavur yapmaz dedirtecek denli şeyler yaptıkları sayısız durum söz konusudur. Ve çoğunlukla da yaptıkları yanlarına kar kalmıştır. Kimi zaman zeytinyağı gibi üste çıkmışlardır, kimi zaman bir balık gibi ellerden kayıp gitmişlerdir. Bazen de bir yanan ormanı arkalarında bırakarak kuş olup uçmuşlardır. Onlar giderken arkalarına dönüp bakmadılar bile ama arkalarında bıraktıkları yangın yerinde öylece kala kalan erkekler oldu.